Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizi İstanbul'da gidebileceğiniz en uygun fiyatlı balıkçılardan bir tanesine götürüyorum. Şimdi metroya gidiyorum. Kozyatağı durağında ineceğiz metrodan ve balıkçıya yaklaşık iki dakika yürüme mesafesinde ulaşacağız. İçeriği çok farklı olan bir balıkçı. Fiyatları da yine ucuz. Size güzel bir tavsiye vermek istedim. O yüzden çekmeye değer bir yer olduğu için bugünkü konumuz çok iyi bir balık restorantı. Orada görüşürüz. Burası Nida Kule. Şöyle göstereyim. Şurası Migros. Şurası da Tuzda Balık. Geldik. Hemen gösteriyorum. Bakın. İşte burası. Şimdi ortam şu şekilde. Şu an bir yaz akşamındayız. Hava da bugün oldukça sıcaktı. Ama şöyle geniş açıdan göstereyim. Burası güzel esiyor. Yaz aylarında burası açık. Böyle güneş olduğunda zaten şu şemsiyeleri açıyorlar. Kışın da kapatılıyor etrafı. Ee, yine bahçesi bu kışın düzenlenecekmiş. Ee, yine kapatılıp o şekilde de hizmete devam edilecekmiş. Saat altı civarı burada genelde kuyruk oluyor kapıda. Akşam saatlerinde geldiğinizde altıdan yediden sonra yoğunlaşmaya başlıyor. Yani gelecekseniz öğlen saatlerini, öğlenle akşam arasındaki saatleri tercih ederseniz daha boş olur. E, çünkü kuyrukta bekleme durumunda kalabilirsiniz ama kuyrukta da beklerseniz biraz hızlı ilerliyor açıkçası. Yemekleri de birazdan söyleyeceğiz, siparişimizi vereceğiz. O zaman da göstereceğim nasıl servis ediliyor, neleri var özel, neler güzel, biz neleri seviyoruz. Onlardan da bahsediyor olacağım. Salatamızı söyledik. Roka salatası. Buranın mısır ekmeği de çok güzeldir bu arada. E, kuvere dahil olarak geliyor. İstediğiniz kadar da bittikçe alabilirsiniz. Şu an bu kılıç sote. Çok güzeldir tadı da. Bu şekilde kaşıkla servis ediliyor. Porsiyon bu şekilde ayarlanıyor. Sanırım e, ortalama altmış yetmiş gram kadarmış. Bunun şu an güncel fiyatı ne kadar? yetmiş dört lira. Ee, işte yanına biz böyle birkaç sıcak balık mezesi daha alacağız. Onları da göstereceğim. Böyle tabağımızı oluşturacağız. Bir de ortaya kalamar tava söyledik. Ben çok severim. Bir de kalamar sote var. Onu da söyledik. Onu da göstereceğim. Ve çıtırtıyı duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çıtır çıtır. E, tarator sosunu da yine kendileri yapıyor. Güzel görünüyor. Tadı da güzel. E, bunu da tavsiye ederim. Fiyatını bilmiyorum ama bakıp yazacağım size ne kadar olduğunu.
Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz başarılı. Hele yani şu taratorunun tadına bayılıyorum. Çok lezzetli. Murat bizim kalamar sotemizi getirdi. Bu çok e, özel bir lezzet. Böyle bol sebzeyle kavruluyor. Hatta içinde karidesleri de görüyorsunuz. Alabiliriz. Yine aynı şekilde kaşıkla e, servis ediliyor. Ya isterseniz sipariş verebilirsiniz. İsterseniz zaten masaların yani aralarında geziyor arkadaşlar. Ben de bundan istiyorum dediğinizde getiriyor olacaklar. Bu şekilde eşim de alıyor. Yani bu e, kalamar tava da çok güzeldi. Kalamar sote de ayrıca çok güzel bir lezzet. Ayrıca kalamarlar yumuşacık. Bayağı iyi ki tarator sosu benim favorim. Bunun fiyatı doksan dokuz liraydı değil mi? Tamam. Murat minekopumuzu getirdi. Minekop da e, bir aslında ızgara balık. Şöyle görüntüsü de mükemmel görünüyor. E, benim en favori lezzetlerimdendir burada. Aslında birçok çeşit sıcak balık mezesi var ama ben e, bunları tercih ediyorum şu an. İşte kılıç sote aldım, kalamar sote, minekop ızgara, bir de ortaya tava söyledik, bir de salata aldık. E, o da eşimin minekopu. Yani bunlar bize fazlasıyla yeterli oluyor. Minekop da yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dört liraydı. Ama doğru mu değil mi diye menüye bakıp doğru rakamını da şuraya yazıyor olacağım. Şimdi şundan da bahsedeceğim. Biz iki kişilik bir salata aldık. Tek kişilik salata kırk sekiz T L, iki kişilik olduğunda çarpı iki olarak düşünebilirsiniz. Ee, bu minekop da şöyle göstereyim nasıl. Ya ben bu çok böyle e, şey kalorisi de düşük olarak düşünebilirsiniz. Mangal tadı çok iyi gelen, e, yani böyle ızgara balık yemek istiyorum dediğinizde gelip yiyebileceğiniz bir lezzet. Tadı çok güzel oluyor. Mesela bundan iki tane söylediğinizde yine ortaya bir kalamar e, tava alabilirsiniz. Kalamar sote yanına alabilirsiniz. Yanında bir eşlikçiyle birlikte çok güzel oluyor. Tatlı olarak buranın sıcak helvasını sipariş verdik. O da böyle özel bir sunumla geliyor. Ee, bunun da tadı muhteşem. Ama sunumu bence daha muhteşem. Hatta benim ilk e, buradadır böyle sunumla bir şey yediğim. Çok şaşırmıştım ilk gördüğümde. Hem özel hissettiriyor hem de çok lezzetli tadı. Servis alabiliriz Murat Bey. Teşekkür ederiz.
Çok, çok sıcak.
Soğumuştuk ama üşüyorduk değil mi burada biz?
Şimdi az önce sunumu gördük. Ee, şöyle bir helvayı göstermek istiyorum. Bu şekilde akışkan hale geliyor. Bu tabii şu an çok sıcak. Kiremitte sıcağı tuttuğu için bunu böyle servis tabakları veriyorlar. Onun içine alıyoruz. Hemen yemeyin. Soğuması yine biraz uzun sürüyor. Dilinizi yakabilirsiniz. Benim yakmışlığım var. <laughs> Acemice oldu. Soğumuş olacağını düşünmüştüm daha önce. Bu soğuduktan sonra e, bunu yiyeceğim. Tadı gerçekten çok güzel. Gelirseniz mutlaka ama mutlaka sıcak helvada en son söyleyin. E, bunun güncel fiyatı neydi?
doksan iki.
doksan iki lira. Kişi başı mı oluyor? Yok.
Ortaya geliyor zaten.
Ortaya bu şekilde.
Dört kişi de yiyebiliyor.
Evet, doksan iki liraymış. Bu yani kişi başı alınmıyor fiyat. Bu boy doksan iki lira. Fiyatı da çok uygun. Yanında zaten çay da ikram oluyor. Burası şu an kalabalıklaşmaya başladı. Yoğunlaşıyor. Işıkları da açtılar. Birazdan öyle de bir görüntü alacağım. Size göstereceğim. Yemeğimizi afiyetle yedik. Dediğim gibi birçok çeşit sıcak balık mezesi var burada. E, hatta menüyü de çekip paylaşırım size fotoğraf olarak. Yani buraya gelip o menüden istediğinizi tercih edebilirsiniz. Nasıl servis ettiklerini de gördünüz zaten. Burası şunu sağlıyor size. Küçük porsiyonlarla birçok çeşit balığı aynı anda yiyebiliyorsunuz. Bence bu mükemmel bir şey ki şu da var. Yani bildiğimiz klasik işte ızgara balık veya tavada kızarmış balığın dışına çıkılıyor. İşte soteleniyor, üzerine soslar dökülüyor, patatesle birleştiriliyor vesaire, birçok opsiyon var. Ee, ben size birkaç spesiyeli de hatta göstermedim. İşte levrek külbastı ve şefin lokumunda gelirseniz mutlaka deneyin. Size şimdi genel görüntülerle bırakıp veda ediyorum. Hoşçakalın.